Merhabalar, bugün sizlere metotları anlatacağım. Metotları anlatmak için bir örnek üzerine ilerleyeceğim. Bu örnekte bir oyunumuz var. Oyunda kazanılan puan, oyunda skor hesaplamak için kazanılan puanla 2'yi çarpıp 10 ekliyoruz. Şimdi bu programı çalıştırdığımızda programın sonuç verecektir. Tabii programın sonuç vermesi için ilk önce yazdırmalıyız. Bunu çalıştırdığımızda programın sonuç verecektir. Fakat biz her seferinde skor hesaplamak istediğimizde bu kod bloğunu adını tekrar yazmamız gerekecek. Ki bu da gereksiz. Bu yüzden metot denilen şeyleri kullanıyoruz. Metotlar bir kodu alıp onu hatırlamamızı sağlıyor. O hatırladığımız şeyi de tekrar kullanabiliyoruz. Şimdi burada kısa bir örnek yapacağız. Void skor hesaplama diyelim. Şimdi biz buraya yazdığımız her şey biz skor hesaplama metodunu çağırdığımızda çalışacaktır. Mesela şimdi buraya bunu getirirsek ve buraya da bunu değil de skor hesaplama yaparsak hiçbir şey yap. Hadi pardon, şuraya ilk önce bir de sout skorumuzu yazalım. Şunu silelim. Tabii pardon, bir de burada da skor hesaplamayı çağırmamız lazım. Böyle yaptığımızda direkt buradaki kod gelecek, buradan aşağı inecek, buraya gelecek. Buradan sonra da buranın içine girip kodu çalıştırıp bitirecektir. Fakat biz amacımız her seferinde farklı puan hesaplama olduğundan dolayı ilk başta biz bunu dışarıdan bir input alabilmesini sağlamalıyız. Bunun için buraya ilk önce hangi şey almasını istiyorsak onu, mesela buraya ben kazanılan puan diyeceğim. Mesela burada kazanılan puanı aldığımıza göre biz bunun içine hangi sayı yazarsak bu bunu kazanılan puan atacak, burada da gördüğümüz gibi. O zaman burada kazanılan puan eşittir. Bir dakika, bunu kazanılan puan x yapalım ki z olsun, yapalım ki daha belirgin olsun. Burada kazanılan puan eşittir kazanılan puan z diyoruz. O zaman kazanılan puan bizim girdiğimiz sayı eşit oluyor. Ve biz bunu 15 yaparsak çıktısını da 40 olarak veriyor. İyi, tamam o zaman. Biz buraya sadece int şeyini vermek zorunda değiliz. Int şeyin yerine mesela eğer puan oyunumuzda bir güçlendirme varsa ve puanın iki katına çıkarıyorsa buraya bir virgül koyup sonra yaparak burada true veya false şeklinde bir tane daha değer atayabiliriz. Hatta burada da hemen kodunu da yazalım.
Pardon, şunu score eşittir. İyi, tamam o zaman. Burada mesela true dediğimizde cevabımızın 40 80 çıkması lazım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Metotlar aynı zamanda bir çıkış da verebilir. Şu anda biz burada yazdırdığımızdan dolayı şey, fakat eğer böyle yaparsak herhangi bir çıkış vermeyecek. Mesela şu anda bizim score isimli bir int çıkışımız olması gerektiğinden dolayı buradaki void'i int diye değiştiriyoruz. Bu yüzden ve burada da adını bunu yazdığımızda, bir saniye, return ve return komutuyla da hangi, yani neyi dışarı vereceğimizi söyleyebiliyoruz. Burada return score. Şimdi biz bunu çalıştırdığımızda buraya gerekli şeyler yazdığımızda 15 ve true, bize skorumuz dışarı gelecek ve bu skoru alıp skoru yazdıracak. Ve skorumuzu yazdırdı. Bir daha deneyelim istiyorsanız. Metotlar bu kadardı. Kısaca metotlar bir kod bloğunu alıp içine alıyor. Hangi girişleri almamı istediğinizi buraya yazıyoruz ve neyi çıkarmamı istediğinizi de buraya yazarak return metoduyla geri dışarı çıkarıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.